Kıymetli dostlar, merhaba. Uzun zamandır video paylaşmıyordum. Şimdi ellerimle yaptığım bir işi sizlerle paylaşıp fikirlerinizi almak istiyorum. Bu havuz daha önceki videolarımda gördüğünüz su kuşlarını, yani kuğuları, kazları, ördekleri beslediğim, baktığım, yetiştirdiğim havuz. Şu anda canlı hayvan olmamasını fırsat bilip tadilat yaptım. Tadilatta da eskiden bu havuz çok yosunlanıyordu. Temizlerken içerisine girdiğimizde yosundan kayıp düşüyorduk. Ciddi sakatlanmalara, yaralanmalara sebep oluyordu. Renkli havuz izolasyonu ile boyarsam yosun tutmayacağını düşündüm. Ve malzemeyi sipariş ettikten sonra malzeme geldi. Bugün ellerimle bu işçiliği yaptım. Şu an görüntü muhteşem oldu bana göre. İnşallah 2 gün sonra suyunu dolduracağım. Kıymetli dostlar, konu ile ilgili bilgisi olan arkadaşlar yorum yaparlarsa sevinirim. Tabii ki videoyu beğenmeniz benim için önemli. Fakat yorumlarınız da önemli. Konu ile alakalı bilgisi olan arkadaşlar, bu yaptığım işlem yosunlanmayı önler mi? Bir faydası olur mu? Yoksa ben bu kadar saat boşuna mı çalıştım, <laughs> boşuna mı uğraştım? Lütfen fikirleriniz benim için kıymetli. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.